Passo Sella'ya giderken karşılaştığımız bir göl. Şuraya bakar mısın? Harika. İsmini bilmiyorum ama müsait olunca haritalardan bakıp bir şekilde öğreneceğim. Evet arkadaşlar, burası Trento olarak geçiyor. Trento bu Passo Sella'nın yolu üzerinde bir yerleşim birimi. Aklınızda bulunsun. O gölden, Passo Sella'dan geçmek isterseniz haritanıza burayı yazabilirsiniz. Şu an Bolzano'ya doğru gidiyoruz. Hava gittikçe daha da gri olmaya başladı. Kapatmaya başladı buralarda. Bakalım yağmurluğumuzu ne zaman giyeceğiz? Göller, nehirler, dereler. Vallahi insanlar yaşıyorlar burada ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ara ara yağmur yağıyor. Yağmurluğumuzu giydik. Yolumuza devam ediyoruz ama bugün Passo Sella'yı büyük ihtimal geçemeyeceğiz. Onun yakın bir yerinde kamp alanı varmış. Orada kalacağız. Bakalım kamp alanına gelince tekrar görüntüler çekmeye çalışırım. Manzaraya bakar mısınız ya? Kilisenin çanları çalıyor. Ben de arkadan korna öttürüyorlar sandım. Abi şuranın güzelliğine bakar mısınız ya?
Kestele mi? Öyle bir yere geldik. Oh, mis gibi yeni biçilmiş çim kokuyor. Harika. Dağların güzelliğine bakar mısınız? Vay be. Hayalimi gerçekleştiriyorum şu an yani. Ne diyeyim ki? Harika. Hep burayı görmek istemişimdir. Hep haritalarda Alplere bakmışımdır. Şu an burada olmak inanılmaz keyifli ya. Uf, çok güzel. Evet arkadaşlar. Kamp yapacağımız yere çok az kaldı. Ama şu güzelliklere bakar mısınız ya? Gerçekten insanlar burada yaşıyor olamaz ya. Yani nasıl bir adalet arkadaş? Yaşadıkları yere bakar mısınız? <laughs> Evet arkadaşlar, kamp alanımıza geldik. Burası iki kişi, toplam 45 euro ücret ödeyeceğiz.
Evet arkadaşlar, Canazei yerleşim biriminde Camping Marmolada'da kaldık akşam. Kahve almaya gittim ama hemen hemen her yer kapalı. Saat sabah 8'den önce de çıkamıyorsunuz. Resepsiyon o saatte açılıyor. Onu bekliyoruz. Ödememizi yaptıktan sonra çıkacağız. Doğan hocam da beni bekliyor.
Şarjı ne oldu kahve?
Kapalıymış hocam.
Kapalı. Biliyorum burada prensiptir. Ha, ödeme yapamıyoruz. Gel. Yapıp gelip ama lazım olur şeyler değil mi?
Yok, olmaz herhalde hocam.
Telefonlar lazım olabilir.
Böyle ortak şarj alanı var. Şunun gibi yanınızda USB girişli bir kablo bulundurursanız sizin için iyi olur diyelim. Evet arkadaşlar, çadırımızı topladık. Genel olarak çok güzel bir yer yani. Böyle Alp Dağları'nın ortasında şöyle göstereyim. Karavanlar falan da var. Eğer bu rotayı düşünürseniz Canazei diye yazarsanız göreceksiniz zaten. Direkt Passo Sella'nın hemen dibinde bir kamp alanı burası. İki kişi 45 euro dediğim gibi elektrik almazsanız. Kamp alanında duş, tuvalet gibi imkanlar mevcut. Şöyle motorcular da var. Evet arkadaşlar, İtalya'da benzini kendiniz dolduruyorsunuz. Bakalım, kredi kartınızın yanınızda olması iyi olur tabii ki. Para da oluyor ama ben kredi kartıyla aldığım için daha kolay oluyor. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar, meşhur Firkete virajlarına başladık. Böyle yılan gibi bir sağ bir sol çıkacağız bakalım. Evet, bir firkete daha. Korktuğum tam virajda arabayla karşılaşırsak ne yapacağız yani? Çok dar dönemiyorum ben. Bakalım. Kısmet.
Böyle karşıdan arabaların geliyor olması da biraz etkiliyor bizi. Şu an Passo Sella'ya girdik. Hava soğuk. Şu dağların görkemlerine bakar mısınız? İnanılmaz ya. Bisikletçiler de var. Oo. Burada bir otel de varmış. Passo Sella.
Si, sinon tu peux aussi, à mon avis, c'est Canada. Il n'y a pas d'aide au-dessus. Canada, ça. Hein. On est monté notre trou là, on est passé là et si, c'est Canada, ça. Hein. Mais Domenski a pris ça, hein.
Burası cennet falan olmalı herhalde ya. Yani şu dağlar sanki bir ressamın elinden çıkmış gibi ya. O kadar güzel. Evet arkadaşlar, şu an yavaş yavaş inişe geçtik. Passo Sella'dan geçtik. Çok keskin virajlar falan var. Daha fazla da pas var burada, birkaç tane daha ama bizim için bir tanesi yeterli oldu. Çünkü daha yolumuz var. Avusturya'ya gideceğiz. Manzara gördüğünüz gibi muhteşem. Yani kelimelerle tarif edilmez bir yer ya. Gerçekten imkanınız olursa muhakkak gelin görün derim. Evet, şu an Avusturya'ya doğru gidiyoruz. Hallstatt'a geçeceğiz. Yollarımız hep böyle Alp dağlarında. Muhteşem. Sonsuza kadar böyle gidebilirim herhalde ya.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde Avusturya'da Hallstatt ve Viyana, Çekya'da Prag, Macaristan'da Budapeşte ve Szeged şehirlerine uğrayıp Romanya ve Bulgaristan üzerinden Türkiye'ye dönüyoruz. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu turu birlikte yaşayalım diyelim. Hoşça kalın.